Selam arkadaşlar, ben Cem Dogan, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün arşivimin kenarında, kıyısında kalmış bir D V D parçasını e, tanıtacağım size. Bu dediğim gibi arşivimin kenarında, kıyısında, arşivimin en dip köşelerinde kalmış bir film. Uzun zamandır seyretmemiştim. Dedim bir akşam oturayım, şunu bir böyle sakin kafayla bir daha seyredeyim ve değerlendireyim. Çünkü gerçekten ilk seyrettiğimden pek bir şey kalmamıştı aklımda. E, bu film gördüğünüz gibi The Night Listener, Gecenin Sesi olarak tasvir edilmiş. Patrick Stettner'ın yönettiği ve Robbie Williams, Toni Collette, Bobby Cannavale ile Joe Morton'un oynadığı Gecenin Sesi, The Night Listener. Evet, Kanal D Home Video tarafından D V D baskısı bir metal kutu edisyonu ile piyasaya sürülmüş. Ee, bu da bir dönem e, Kanal D'nin vizyon sahibi olduğunu görebiliyorduk. Çıkarttığı parçalarda böyle özel seriler, özel parçalar yaratmaya çalışıyordu. E, bu da güzel bir olay tabii ki. E, dediğim gibi dünyaca ünlü yazar Armstrong Maupin'in çok satan romandan uyarlanan ve gerçek hikayelerden ilham alan Gecenin Sesi. Bir Alfred Hitchcockvari bir gerilim karşımıza çıkıyor. Bu hikaye bir yandan sizi gerilim dünyasına alırken bir yanda aklınızda unutulmaz bir iz bırakacağına eminim. Patrick Stettner'ın Gecenin Sesi filminden önce yönetmenliğini yaptığı ve başrolünde Julia Stiles'in oynadığı The Business of Strangers, Sundance Film Festivali'nde büyük jüri ödülüne de aday gösterilmişti. Yani burada da yönetmenimizin bir vizyonu olduğunu görüyoruz ama daha sonra bu filmden sonra da, da büyük bir ses getirici filmle karşımıza çıkmadı maalesef. E, filmin öyküsünden bahsedecek olursak kısaca, e, Robbie Williams'ın oynadığı Gabriel Noon karakteri sevgilisinden yeni ayrılmış bir yazardır. Bu ayrılık onu hem yazarların hem de radyoda e, pardon yazılarının ve hem de radyoda yaptığı gece programı kötü yönde etkilemiştir. Editörünün verdiği bir roman taslağını okuduktan sonra şimdiye kadar radyoda dinlediği ilginç hayat hikayelerinden çok daha fırtınalı bir yaşam öyküsüne tanık olur. Roman on üç yaşında Roy Culkin tarafından oynanan Pete karakteri. Bu arada Roy Culkin e, kim? E, Kevin Evde Yalnız'ın başrollerini oynayan çocuk e, yıldızı Macaulay Culkin'in abisi. Burada küçük bir rolde görüyoruz. E, ailesi tarafından cinsel tacize uğramış bir çocuk tarafından yazılmış roman. Yani Pete tarafından yazılmış bir romanla karşı karşıya kalıyor başrol oyuncumuz. Gabriel hikayeden öyle etkilenmiştir ki çocuğu bulmaya kararlıdır. Pete ile aralarında babacan bir telefon konuşması başlayan Gabriel bu konuşmalar sırasında Pete'i evlat edinen Toni Collette tarafından oynanan karakter Donna ile tanışır. Gabriel'in eski sevgilisi bu esrarengiz arkadaşlıktan kuşkulanmaya başlar ve Pete ve Donna'nın aslında aynı kişiler olduğundan şüphelenir. Bu iddia Gabriel'i şaşırtsa da içinde bir şüphe Onu Donna'ya götürür. Gerçeği öğrenme hırsı Gabriel'i sadece kanunlarla karşı karşıya bırakmayacak. Bir yandan da Pete'in Donna'nın ya- yarattığı bir hayal olduğu düşüncesi onu içten içe yiyip bitirecek. Bir sonraki olayın neler getireceğini bilmezliği içinde Gabriel eve döner. Ancak bu sefer Donna'nın kapısına gelmesiyle olaylar iyice karışacaktır. Gabriel ve Donna ve Pete hakkındaki sırrı çözerken kendi peşini bırakmayan eski hatıralar da bir bir ortaya çıkacak. Dediğim gibi Armistead Maupin'in çok satan romandan ne yazık ki Türkiye'de çıktığını görmedim. Araştırmalarımda da bulamadım. Ee, burada da yayıncılara sesleniyorum. Bu kitabı gerçekten Türkçe'ye çevrilmesini talep ediyorum. Ee, bu güzel romandan uyarlanan bu hikaye bir yandan sizi gerilimli dünyasına alıyor diyebilirim. Filmi evet başlarda bir gizem, bir mistik olaylar içinde görüyoruz. Ee, dediğim gibi sizi bu bilinmezlik ve mistik olayı aslında sürüklüyor. Böyle büyük bir başarılı bir yapım olmasa da e, size bir gizemi içine çekiyor diyebiliriz. Evet, dediğim gibi bu Kanal D'nin vizyoner döneminden çıkarttığı e, vizyona sahip bir dönemde o ve Kanal D'nin o dönemki yöneticilerin tarafından iyi düşünülmüş güzel bir kutu. Metal kutu içinde böyle parçaları da var. Bunları da bir arada ben de toplamaya çalıştıydım. Sonra biraz metal kutular pek hoşuma gitmediği için, steelbook'ların yanında sönük kaldıkları için bıraktıydım ama bir değeri var. E, arşivçi arkadaşlar bunların kıymetini bilelim. Bir şekilde güzelce koruyalım ve arşivimizin kenarında tutalım diye düşünüyorum. Ee, dediğim gibi buradan da böyle menteşeli bölümü ve arkada da işte bu arkadaki baskılı yazı benim hiçbir zaman hoşuma gitmediği için steelbook'larda da bu tarz baskılar değil de tam te- tersine bir görseli yer alması, hatta bu yazıları içeriye basmaları daha iyi olurdu. Bakın içeride de çok güzel bir görsel bulunduruyor. Böyle de bir koruma plastik kadayıf, e, kadayıf diyorum. <laughs> Kadayıf da nereden çıktı şimdi? E, kılıf şeklinde. E, şöyle de ama diskleri çıkartmada sorun yaşıyoruz bu parçaların içinden. E, burada bir sıkıntı var burada. Buna daha güzel bir çözüm bulunabilir. Disk tasarımımız ve içi de böyle gözüküyor ve böylece toplam arka yüzü de görmüş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu filmden de söyleyebileceğim ya da bu parçadan bahsedebileceğim bilgiler bunlar. Eğer bu tarz videoları da görmek istiyorsanız parmakları yukarı ve etkileşimle bulunalım. E, yorumların altına, yani daha doğrusu videonun altındaki yorumlar kısmına yazılarınızı yazın. Sizlerle irtibatta kalalım. E, istekleriniz varsa daha değişik videolar çekmemi istiyorsanız ya da e, çok güzel oldu demeyin de eleştirin beni arkadaşlar. Ben hani eleştirin ki kendimi geliştireyim. Eleştiremediğin sürece aa çok güzel video oldu dediğin zaman bu standartı da açmıyorum. Kendimi de zaten e, fazla zorlamıyorum bu konuda. O yüzden sizlerden destek istiyorum. E, kanalıma abone olun. Şimdilik bu kadar. Bol filmli günler. Görüşmek üzere.